Böyle sövmüş yani. Böyle şifreler var içinde.
Bu ne? Bunu götürmeyeceğim.
Sen benim inandığım en güzel yalansın. Belki bir gün
Ama arkada kaslar her sinirlerinde ona tekme atarsın.
Yok.
Öyle düşün.
Yok bu gelmeyecek.
Lazım. Götürmen lazım.
Ne yapacaksın? Yeni monitörü mü döveceksin?
Evet.
Eray, o monitör bu yolculuğuna kadar sen neydi? Sen de bu yolculuğun bitene kadar onu kendinle götüreceksin.
Götürmeyeceğim de bu adamın Twitter kullanıcı adı ne?
Zorundasın.
PP'sine bak.
PP'ye bak ya. Neyse abi. Ben daha hiçbir şey demiyorum.
Camiden çıkıyor bunlar hep.
Ekran ha varmış.
Bunu alacağım baba, kağıda çıkacağım. Yanına da küçük bir bebe alacağım.
Ya abi bu ne oluyor amına koyayım ya. Oğlum.
Ya.
Ya bir adam hiç gitmez mi böyle şeyler ya?
Chat'te burada 62 tane şu an yüze doğru gidiyor.
Peki güzel bir klip oldu infosu.
Uzay yazıyorlar, tamam mı? Herkesin sana tepkisi.
Ha, bana mı? Çok, çok korkuyorum, yapma, yazmasınlar öyle.
Bodrum palmiye yedi gider partiden partiye girdim mevzuya para var diye veriyorum hesap sadece mali.
Sadakat puanlarını aşağıya alalım. Çaylak izleyici 0 10 bin mi o? 10 bin. Normal izleyici o yok 250 bin. Kaç lan bu?
Oğlum.
He. Oğlum artık bu şeye girdi. Sadakatler açıldığı için artık bu sayılmaz artık. Bak. Bugün yeneceğimizi düşünüyorum.
Harbi yeneceğimizi düşünüyoruz mu?
O da çok zor bir deplasman yani. Orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Evet. Bayağı zorlu bir deplasman.
Abi.
İzin
Tamam sus lan, konuşma, tamam sus.
Abim bak yapma dostum, ayıp ediyorsun da.
Ulan var ya. Oğlum. Allah Allah.
Telefonu açtım. Öyle mesaj yağıyor. Küfür ediyorlar bana.
Hadi.
Ne oldu ya dedim. Galatasaray Osimhen'i alıyor.
Resmi kap verileri. Lan oğlum Uğurcan 100 milyon amına koyayım. Ne anlatıyorsunuz ya? Allah Allah. Uğurcan 100 milyon oğlum. Öyle bir şey geldi diyorlar yani.
Hı hı.
Hı hı.
Ben Ali abinin evine geliyorum.
Gelme lan bana.
Geleceğim amına koyayım.
Gelme amına kodum.
Beni koru bari.
<laughs> Ya. Bu geçen durdup dururken bana yazdı bak. Bir senedir konuşmuyoruz abi zengin olmuşsun yazdı bana amına koyayım. Durdup dururken. Ne ya? Eray'ın Bağcılar'a gel sorusuna verdiği cevap mı ya?
Oğlum bana klipte böyle durun dediler. Ne yapayım?
Kanka sen niye arka koltuğa oturdun?
Kanka ayağını uzat dediler bana. Ben ne yapayım ya? Biliyorsunuz yani.
Bu arada çok kıyak duruyordu kameradan öyle.
Eyvallah, Eyvallah. Ya bilmiyorlar abi. Klip çıkmadan bilmiyorlar ya.
Anlamazlar Can anlamazlar.
Geliyoruz.
Gerçekten hiç sırası değil.
Jesse, ev dün satıldı oğlum. Yeni sahipleri her an gelebilir. Nereye gittiğini sanıyorsun sen?
İçeri. Evi ben satın aldım.
Vallahi böyle bir şey olsaydı çok güzel olurdu da. Öyle bir para yok ya.
Oğlum harbiden lan ekstra cebine bir de para kalırdı ha. Taşıma masrafları, aidat falan.
Efendim?
Benim ev alsana. Ben sana bu soruyu.
Alamam.
Benimkini alabilme ihtimalim var gene.
Ben bu videoyu üzülüyorum. Bu videoyu gülemem.
Kanka bak.
Bizim YouTube kanalının PP'si de böyle ya.
Niye vuruyorsun amına koyayım mesela?
Aa, Bu müzik bana 2007'leri hatırlattı.
Ya.
Baran sen kaçlıydın?
2004'lü.
Tam oğlum yanlış bir şey söylemiyorum ki. Kreşten gelirdim diyorum.
3 yaşında karıca mıydın amına koydum?
Ya o neydi kanka? O ne? O ne oğlum?
Yeter ya.
Metin 2 oyna.
Yeter amına koyayım.
Güzel günler. 2007'deki halime baksanıza. Çok güzel zaman.
Sen bu zamanlarda Metin 2 mi oynuyordun?
Ya kolpacı bir can.
Ya oğlum manyak mısın?
Tamam.
3 yaşında.
Biberon tutamıyorum, Metin 2 mi oynuyordun diyor.
İnanılmaz ya. Bekir Onak'tan sana kan Feride Kuş olayı, Portakal Aybo, Ambulans Ali'nin bağırışlar, Aslan Yine Lebo, Armut Eray, kömür bile olmadığı için montla yine gelen Barış, Kır pidesi Barış. Güzel de.
Nasıl varmış?
Nerede?
Burada.
Güzel. Güzel olmuş.
Olay bu.
Kanka artık bana birilerine benzetmeyin artık. Ne olur ya.
Bu şey bile benzettiler.
Aa Emir.
Ha bu. Ben böyle tarz yapacağım artık.
Sarabilir.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Dur bakayım kaç abone olduk lan?
Kanka siz harbi thumbnail'i niye kafalar gibi yaptınız amına koyayım ya.
niye kafalar?
Ya beyler harbiden sizin olayınız kafalarsa bak söyleyin bak ha.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ya ben anlamadım ki.
Kanka aranızdaki Atakan Öztürk kim? Kesin Hobbit amına koyayım.
Kesin.
<laughs> Kesin.
Yok lan Hobbit Bilal Bilal. Hobbit Bilal ama.
Trabzonluyuz ikimiz de. Ben
Hobbit Bilal.
Bilenci.
Anukları alalım.
Benim chat yeni tip nasıl? Ben biraz böyle bir düzenleme getirdim karaktere.
Dönemin FETÖ'sü yazmış.
Dönemin FETÖ'sü ne alaka ya? Alakasız ama ha. Kanka bu adamın halıyla...
Oğlum halı nasıl? Halı benimle aynı boya mı?
Sizin el koymuyorum bakın. Şu an için koymuyorum. Benim telefonu niyeti nasıl el koyuyorsunuz abi?
Abi bir şey söyleyeceğim. Chat bizim yarın oyun çıkıyor.
Evet.
Shooting.
Siktir.
Ne çıkıyor?
Bu değil lan, bu çıkmış amına. He.
O prolog altta.
Burada 3 Eylül. Bunu oynayacağım yarın. Simülasyon. Tuğkan abinin de oynamasını umut ediyoruz. O seviyor çünkü böyle. Ona özel yaptık bu oyunları da.
Tuğkan abiye göndermeler var mı? İşçi aldığında falan yazıyor mu?
Var Tuğkan yazıyor direkt. Tuğkan.
Tamam, çok güzel.
Bunu yarın istek listesi falan istemiyoruz. Direkt satın alın yarın bunu. Benim canımı sıkmayın. Çıktığı zaman. Tamam.
Discord'dan vereceğimizde şeyden vereceğiz. Senin yayınında vereceğiz.
Ha. Yarın ben 2-3 tane kod atarım. Gerisi siz alacaksınız artık böyle.
Kafe kaçta çıkıyor?
Akşam 5.
Akşam bana kod atabilir misin?
Kangalas'ta efsane şekilde yapılan iş.
Oynayayım yarın.
Oğlum daha şimdi neyse bir şey demeyeceğim ben ya.
Bozuşuyoruz. Bir de olmasın. Duymayacağım. O kelimeyi duymayacağım.
Neden bu kadar sinirlendin?
Duymayacağım.
Eniştenle dayı ne alaka?
Bu ne ya? Aa bak böyle güzel olmuşsun ha Apokalipser.
Kanka kanka.
<laughs>
Olmamış ya, olmamış.
Ya biraz daha iyi yani, anladın mı?
<laughs> Ya bana diyene bak ya.
Lan var ya. Ne oldu lan Kangal Ordur Sinek Çağatay. Bak pezevenk Kangal da diyor bir de bak ha. Bak rahat dursun. Allah Allah. Eray eğer Twitch'te devam etseydi senden çok takipçisi ve abonesi olacaktı ve chat'e traktör çekilişi yapacaklardı. Kanka sen Kayın'ın yayınına gidip niye böyle bir şey yazdın amına koyayım ya?
Oğlum traktör çekilişini hatırlıyor lan.
Harbi traktör ne alaka bile ya. Ama olsaydı yapardık harbiden. Ne? 200.000 TL yatırım ile duvar baskı makinesi alarak her duvar baskısı için 2000-5000 TL arası kazanabilirsiniz. Bir dakika.
Amına koyayım duvarı kaplatmak için Ayberk 200 bin lira istiyor diyorlardı. Bundan alsın bütün evi kaplasın amına koyayım.
Arada da işe çıkar milletin duvarını yapmaya gider Ayberk.
Tuğkan abi mi satıyor bunu? Bu ne oğlum?
Ne alaka ya?
Şey var ya.
Fotosundan mı?
Tuğkan abinin kanal fotosu değil mi oğlum? Sahibinden ne varmış?
Oo.
Oğlum bu niye bu kadar pahalı ya? Bu detay iyiydi ama. He. Bundan alalım.
Soluk gibi ama.
Bundan alalım beyler. Evet. Evet. Evet.
Sercan Zurna ne demiş?
Tekrar dönülebilme muhabbeti var. Bomba bir transfer yapacağım. KNGL'ye. Teknik direktör artı scout ekibi olarak. Bomba bir transfer.
Arkadaşlar kadromuzu geliştirdik bu arada scout ekibimize. Scout ekibimizde yeni katılan Niyazi Ilıcalı var. Kendisi bizle birlikte bu sene taraftar şeyinden, grubundan buraya yükseldi kendisi. Sercan Zurna zaten kendisi teknik direktörümüz. Ve ben de kulüp hem başkan hem futbolcu nasıl oluyor bilmiyorum ama çok büyük geliyoruz arkadaşlar. Çok büyük geliyoruz. Ama forvet ihtiyacımız yok, onu söyleyeyim. Forvet'te ben varım zaten. Onu biliyorsunuz.
Bak,
öyle bir haber vereyim.
Yaptığım transfer şöyle söyleyeyim. Yapacağım transfer bizim ekip, bak şöyle bir şey. Şu anki kadrodaki en iyi oyuncu olacak.
Hayır.
Dünkü aylığa ne dedin?
Hayır abi. Dünkü aylık çok saçma. Biz niye aylık oynadık harbi dünya? Emir başlattı kanka. Ya bu Emir'le var ya olacak iş değil ya. Emir'i
Kaleciliğim nasıldı? Kaleciliğim ondan bahset. Video çekmişler, gördün mü sen onu?
At bakayım bir.
Ayberk abi çekmiş galiba. Nereden atayım?
Discord'dan at bakayım. Ben kullanmıyorum gerçi. Emir. Çağatay Akman ekipte en komik 3 kişiden biri çok güzel. Tamamdır. Bugün bu kadar yeterli.
<laughs>
Tamamdır kanka. Hiç gerek yok. Böyle
Yorumlarda desteklenmiş ama Eray'ım.
Ya bir de arkadaşlar bu salak Çağatay bir şey atmış ya. Bak dur onu göstereceğim size bir. Bana gece 3'te bu olay gerçek mi diye kim aradı biliyor musunuz mu? Ben uyuyordum o sırada. Label C5 aramış beni. Bu olay gerçek mi diye. Şunu atmış bana bak. Bir süredir Eray Özken ekibindeyim. Bu süreçte bana karşı uyguladığı psikolojik şiddet artık dayanılmaz hale geldi. Bugün başına küçük bir saksı fırlattı. Yaralandım. Her şey kayıt altında, kimse susmak zorunda kalmadı. Bir sektör için konuşuyorum. 6000 like almış bu.
Hayatında bu kadar düzgün Türkçeyi herhangi bir şey için kullanmış mı acaba? Çok merak ediyorum.
İmkanı yok. İmkanı yok.
Attım Discord'dan.
Bakayım bir. Yani gerçekten inanılmaz ya. Aa, X'e mi atmışlar bunu?
Ben attım ya şey.
Olmuyorsa boş verin, ömür kısa.
O siktir.
O sabreden dervişin geçmişini sikeyim. Şevşenko, Inzaghi, Pirlo.
Ben vuramamışım ama burada.
FDKK, Vaksi, Batu, Enes, Emre ve Organize Baba.
Geç ya.
Eray'ım bunların hepsi kayıt altındaydı, merak etme.
Pantolon ne yapıyorsun? Oğlum sağ burada şeydi ya. Klip çekim vardı orada, bir bizim sahnemiz gelene kadar iki top şey yapak dedik ya.
Olmuyorsa boş
Ben kötü vurmuşum oğlum.
Sardı ama.
Sardı. Bence chat'teki arkadaşlar alacağız böyle haftalık şey. Aylık değil ama bak Alman havada.
verin.
Onu söyleyeyim. Pantolonla spor mı yapılır? Ya Utku bak. Kanka dur bak, sövdürtme bak kendine bana ya. Vallahi bir dur ya. Bir de şey Baran organize şarkıyı gönderdi ya. Leakleyek mi şarkıyı şimdi?
Neden?
Ne bileyim aman koyayım, iki heyecan olsun. Bence yapabiliriz böyle bir şey. He bak chat bir de şöyle.